Ustanın yolunda benim gördüğümüz tek tek kelime işte. Ustad ve Risale-i Nur. Ustad ne diyorsa ustanın yolunda gitmek, Risale-i Nur'dan ayrılmamak, sen demek. Onun için şu grup, bu grup bizim mesleğimiz böyle yok kardeşim. Ustad zamanında var mı? Yok böyle bir şey. Benim yok. Şu grup bu var mı? Yok ustad zamanı yoktu yani. Tek grup var, Nur talebesi. Ustad Said Nur talebesi demiyor bak. Dinle bir defa. İbret alalım. Ustad Said Nur Nur talebesi diyor. Nur talebesi bak. Nur talebesi. Nur talebesi ne demektir? Bu sahne okuyan, yazan, o zaman yazan şu konuda yazan ve amel eden Risale-i Nur'da. Ustad bu düştü her seviye emel lazım. Az bitti artık, imtihan bitiyor artık. Az vardı imtihanı. Kıyamet aldı, görüyorsun dünyanın hadiselerini. Ne yaşıyoruz yani? Zaten sadakat tam zat kanaat istiyor. Ne mi tam zat kanaat? Üstadım ne demiş? Evet, der, doğrudur. Risale ne varsa doğrudur diyor. Üstad dediyse. Şu abi, bu abi yok bize mesela. Bizim mesele tarikat değil yani. Hakikattır yani. Ama abi hürmet etse başka da abiler, Ustad hizmetkarmış sen. Onu ne mi yani? Şimdi buradan bazı böyle icatlar oluyor. Yeni icatlar yapıyorlar. Hizmet namından. Bunlara kardeşim, bunlara zaten fırsat vermeyeceksiniz. Bunların şeyini kalbine sokmayacağız bu fırsatları, bu şey, bu sevgi muhabbetlerini. Biz muhabbeti ustadı sana yapacağız. Hizmeti yaparız yani. Çünkü zeybek gibi oynuyorlar. Usta bilmem ne böyle oyuncakları sana yok. Lakayt nuru olmaz yani. Kur'an okuyor, nur okuyoruz yani. Eğlencelerle nur olmaz. Ve gençleri aldatıp böyle işte en çok dert bak, asıl imtihanı bu kardeşim bak.